Aşık be. Bir türkü söylesene şu kardeşin için. Ama şöyle acıklı olsun. Böyle yollar uzasın, hiç bitmesin. Söylerim tabii komutanım ya. Ne demek?
Karadır kaşları, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaramazdırır.
Abi, sen kötü bir şey yapmadın değil mi?
Yaramı sarmaya
Yaptım koçum.
yar kendi gelsin.
Çok kötü bir şey yaptım. Hayatımın içine ettim.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur.
Pişman mıyım? Gibi pişmanım. Lafından geri döner miyim?
Nazlı yarın hayali karşımda
Dönmem. Dönemem çaylak.
Öyle büyük konuşma abi.
durur.
Çünkü aşk büyük lafları döndürür, dolaştırır.
Ormanlardan aşağı aşar gezerim.
Neyse anladın sen onu.
Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim.
Kızım.
Kızım falan deme bana.
Melisa.
Ağladın mı sen?
Evet ağladım.
Melisa anlat bana ne oldu kızım? Yoksa bana mı üzüldün? Bak her şeyi açıklayacağım sana.
Sana niye üzüleyim ya? Sana niye üzüleyim? Onca pisliğe karışmışsın, yemediğin halt kalmamış. Annemi yaktın, beni yaktın. Ya doğru düzgün bir adamla birlikte oldum. O da terk etti beni. Senin yüzünden terk etti.
O adam mı? Asker olan.
Evet. Sırf senin gibi bir adamın kızı olduğum için ayrıldı benden.
Bak beni dinle kızım. Her şeyi yoluna koyacağım. Biliyorum seni çok üzdüm. Ama her şeyi düzelteceğim.
Nasıl?
Orasını bana bırak. Her şey yoluna girecek. Bak biliyorum ben çok büyük hatalar yaptım. Seni çok üzdüm. İkimizin hayatını da mahvettim. Ama sadece birazcık zaman. Biraz zaman ha.
Kandırıyorsun beni.
Asla. Beni hayata bağlayan tek şey sensin. Kızım. Ben hatalarımın farkındayım.
Terk etti beni baba. Mücahit beni terk etti.
Merak etme. Barışırsınız.
Ben çok kötüyüm Mücahit.
Ben de kötüyüm ama yapacak bir şey yok.
Senin de canın yanmıyor mu? Senin de için sızlamıyor mu?
Sızlasa ne olacak Melisa? O herifin terörist olduğu gerçeğini değiştirecek mi? Değişecek mi geçmiş? Gücümüz buna yeter mi?
Ama benim bunlarda suçum ne? Ailemi ben seçmiyorum ki. Ben şu ana kadar hayatıma isteyerek bir tek seni aldım. Bir tek seni seçtim Mücahit. Seni seviyorum. Ben de seni demeyecek misin?
Ben diyeceğimi dedim Melisa. Bir daha buraya gelme. Ben de seni seviyorum.
O ne olduğu belli olmayan adam dediğin benim sevgilim bir kere.
Ben ne halt ettim ya?
Kızım.
Konuşmak istemiyorum.
Melisa yapma ne olur.
Baba lütfen.
Aramız hep böyle mi olacak peki?
Biz ne zaman iyi bir baba kız olduk ki? Sen beni hiçbir zaman sevmedin ki baba.
Melisa, sen benim kızımsın. Seni sevmemem mümkün mü? Beni yıllarca yapmadığım bir şeyden dolayı suçlayıp durdun. Aramızdaki bağın bir türlü olmamasının nedeni bu işte.
Sen çok daha kötülerini de yapmışsın baba. Kusura bakma ama hiç pişman değilim.
Melisa yapma ne olur. Hadi gel her şeye yeniden başlayalım. Bak söz veriyorum. Bambaşka biri olacağım. Söz.
Ulan ben böyle işin. Yok Keşanlı yok. Sen şehit oğlu şehit mücahitsin. Evini köşeni bil. Burası sana göre değil belli. Sana göre değil.
Baba. Gerçekten şu an konuşmak istemiyorum bunları. Lütfen.
Tamam kızım. Tamam. Tamam tamam biliyorum. Siz benim söylediğimi yaptınız mı? Hı hı. Tamam ben seni sonra arayacağım. Tamam. Melisa.
Kızım nereye gidiyorsun?
Bahçeye çıkıyorum, hava alacağım.
Hı. Biraz konuşalım mı?
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hatta benim senin gibi bir babam bile yok.
Melisa. Kızım böyle söyleme. Anlattım sana.
Neyi anlattın baba, neyi anlattın ya? Ya Allah aşkına sen hiç aynaya bakıp onca masum insanın canına kasteden bir cani olduğunu söylüyor musun kendine hiç?
Kızım.
Ya ben senin yüzüne bile bakamazken sen kendi yüzüne bakmaya nasıl utanmıyorsun ya? Bak. Dokunma sakın bana.
Melisa.
Melisa, nasılsın?
Çekil şuradan be.
Cahit hayırdır?
Samet abi bir konuşmamız lazım.
Gel içeride konuşalım gel. Geç geç. Buyur bakalım seni dinliyorum.
Abi bir çay kahve ikram etseydin.
Çay kahve içeriz ya. Sen önce bir derdini söyle. Sonra bol bol içeriz. Senin bir sıkıntın var belli.
Samet abi, ben net biriyim.
Hı.
Biliyorsun babam gibi değilim.
Biliyorum biliyorum.
Şu senin tapu meselesini düşündüm ben.
Bunda düşünülecek bir şey yok ki oğlum. Ben hepimizin iyiliği için bir şey düşündüm ama siz anlamamakta ısrar ettiniz. <sighs> Neyse ki bununla da anlaştık. Zararınız neyse ben karşılayacağım. Konuştuk bunları.
Konuştuk. Konuştuk bunları. Ama abi paradan daha önemli şeyler var hayatta.
Ne gibi?
Aşk gibi. Sevgi gibi.
Oğlum sen sarhoş musun ya? Heh? Ne aşkı ne sevgisi.
Abi, ben para istemiyorum.
Ee?
Melisa'yı istiyorum.
Melisa mı?
Evet abi. Ama niyetim ciddi. Gerçekten niyetim ciddi. Hem olanlardan sonra o çocukla da ayrılmışlardır. Kalbi boş. Sen he de gerisini bana bırak abi.
Bak Cahit, ben buna tamam desem de Melisa böyle bir şeyi kabul etmez.
Abi sen benim arkamda olacağına söz ver. Gerisini bana bırak. Ha. Yoksa Linda Hanım'ın yanına gitmek zorunda kalacağım.
Tamam tamam. Tehditlere başlamayın gene. E, hiç hoşlanmıyorum.
Yok ben konu oraya geldi diye şey ettim.
Tamam. Melisa ile konuşacağım.
Tamam Samet abi. Ya da Samet Baba mı demeliyim artık? Samet Baba. <laughs>
Hoş geldin.
Merhaba. Geç kalmadım değil mi?
Hayırdır, ne iş?
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin. Yok bir şey ya.
Ne oluyor Melisa?
Yok bir şey, boş ver. İyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ee, Fethi abi bir şarkı söylersin herhalde.
E, söyleyecek tabii ya.
Yani ne gerek vardı ki şimdi?
Yalnız çok methettiler. Duyamadık bir.
Söyler söyler. On numara sesi var. Ya ben ona dedim defalarca. Çekelim internete koyalım patla diye ama hiç oralı olmuyor.
Ya Fethi hadi benim için söyle.
Yani şimdi aklıma da şarkı gelmiyor da yani konuyla alakasız bir tane.
Bir söz bitişi gibi son buldu sevişler. Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler.
Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler. Bir an duruşu gibi, ömrün gidişi gibi, veda ederken aşk ateşi gibi söner iç çekişler. Veda ederken aşk ateşi gibi söner iç çekişler. Aman aman yandım aman, kurşun gibi izler, son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman acı yüzler, kurşun gibi izler, son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman yandım aman, kurşun gibi izler, son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman acı yüzler, kurşun gibi izler, son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda.
Ee, pastamızı yedik, şarkımızı da dinledik. Haydi bana müsaade.
Ne oldu? Bir arkadaşın işe çıktı herhalde ha?
Yok, burada işimiz bitti komutanım.
Dur sen dur. Melisa bir bakar mısın? Ne yaptı bu?
Beni terk etti.
Sebep?
Babam yüzünden. Babam teröristmiş.
Yok artık. Ciddi misin Mücahit?
Yani böyle anlatınca olmuyor tabii.
Nasıl anlatacaktım başka? E ayrıldın işte benden. Yapma dedim sana, dinlemedin.
E, ayrıldıysak ayrıldık yani, zorla mı? Abi kızın ne kabahati var?
Evet ben de öyle söyledim. Benim ne kabahatim var dedim ama...
O ne dedi?
Ben yapamam dedi.
Neyse uza- uzatmayalım ya, ben gidiyorum.
Hayır hayır sen kal. Ben giderim.
Aa, Melisa.
Ne yaptın oğlum sen?
Ya ben beceremiyorum zaten ya.
Ama böyle de kalp kırılmaz yani.
Kırdın değil mi? Kalbini kırdın.
Parça pinçik ettim be abi. Ne kırması?